Yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Tabii ki dün evler temizlendi, mis gibi oldu. Bugün de Hatice durur mu? Bari dedim hamur işi yapayım biraz. Kat kat börek yapacağız arkadaşlar. Poğaça da diyebilirsiniz. Sütümü ılıttım. Ben biraz fazla yapacağım için o yüzden biraz fazla ısıttım arkadaşlar. Mayayı da iki paket koyacağım. Çünkü buzluğa da atacağım bunu. Buzluğa da atacağım için o yüzden biraz fazla olsun istedim. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Normalde iki su bardağı süt. Ben dört su bardağı koydum arkadaşlar. Normalde içine koyulacaklar iki su bardağı süt, bir su bardağı ayçiçek yağı, üç tane yumurta ama yumurtanın iki tanesinin sarısını üzeri için ayırıyorsunuz. Tuz, aldığı kadar un, ne ele çok yapışan bir hamur olacak ne de hani çok katı bir hamur olacak. Onu siz kendiniz ayarlayacaksınız. Ben bunun iki katını yapacağım arkadaşlar. Aşamaları da size yine göstereceğim. Ayçiçek yağını da koyalım. Bir su bardağı daha koyacağım ben. Ununu göz kararı siz ayarlayın arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Göz kararı ayarlıyorum. Şimdi biraz bol koyacağım çünkü bu kadarı yer daha da ister. Koyacağım. Tuz da siz kendi damak tadınıza göre yeter sanırım. Bunu da koydum gördünüz arkadaşlar. İlk önce ılık süt, maya, onları biraz karıştırdıktan sonra ayçiçek yağı, yumurta, biraz onları da karıştırdıktan sonra un, tuz. Şimdi kıvam alana kadar ben karıştıracağım. Evet, biraz da elimizde toparlayalım arkadaşlar. Benim bayağı bir <laughs> oldu gördüğünüz gibi. Çünkü dediğim gibi buzluğa da atacağım için şöyle ikiye böleyim. Yarım yarım yapayım.
Şöyle bir tane olsun, çok da güzel. Görüyor musunuz? Arkadaşlar hamurum çok güzel oldu. Yarısını şöyle alayım da üstünü kapatayım. Yani böyle aslında sizin yani verdiğim ölçülerden sizin bu kadar olacak arkadaşlar. Ben dediğim gibi buzluğa da koyacağım için bir kere de çok yapmak istedim. Şimdi bunları beze haline getireceğiz. Kızlar ben şöyle avucumun içi kadar yapıyorum. Siz ne kadar isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Daha büyük ya da daha küçük de yapabilirsiniz. yirmi dört tane beze yaptım arkadaşlar. Biraz daha hamurum var. on iki on iki yapacağım için yuvarlak yuvarlak yapıp aralarına yağ süreceğiz arkadaşlar. O yüzden yirmi dört tane yaptım. Bunları biraz büyük yaptım. Ondan da yirmi dört tane çıkartacağım. on iki on iki ama ondan biraz daha, onu biraz daha küçük yapacağım. Şöyle bir hani büyük de yapmak istedim, küçük de yapmak istedim. Dondurucu poşetin iki tanesini de böyle yırttım arkadaşlar. Bu şekilde on dakika dinlensin. on dakika dinlendikten sonra daha güzel açılacak. Böyle hamur bile bizden daha çok dinleniyor arkadaşlar. Böyle dinlensin bunlar. on dakika sonra yine açarız. Evet canlar, şimdi bezelerimizi yuvarlak yuvarlak açacağız. Biraz un koydum. Ama ondan çok nişasta koyacağız. Nişasta sayesinde kıtır kıtır olacak. Biraz daha un koyabilirim, çok az. Bismillahirrahmanirrahim.
on iki, on iki tane açtım. Şimdi aralarını yağlayacağız. Böyle katmer gibi çok güzel güzel olacak. Böyle tereyağı şu şekilde erittim. Bir kaşık koysak yeter arkadaşlar. Aa, siz bu tarafta kalmış, onu görmemişsiniz arkadaşlar. Durun. Şimdi şunu yağlayacağım, bunu gör. En üstüne koymuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bunu bir yarım saat kadar şimdi dolapta bekleteceğim. Kızlar, hani bir önceki videoda size börek yapmıştım. Yarın pişireceğim, bugün pişirmeyeceğim demiştim. İşte börek. Şöyle sesi siz de duyun diye. Biraz sıcak ama yine de size göstereceğim. Böyle arkadaşlar. Böreğin yanına bir de çiğ köfte yaptım böyle arkadaşlar. Bugünkü akşam yemeğimiz börek ve çiğ köfte. Bir de şimdi ayran da yapacağım. Ben çay içerim, süre çay içer de Azra ile Ali ayran içerler. Böyle. Kızlar bakın, buzluktan çıkarttım buzlu. Ben biraz o ara işim vardı. Bir buçuk saat buzlukta kaldı. Biraz fazla kaldı ama olsun, hiç önemli değil. Şimdi zaten hemen erir. Şimdi hemen yapacağım bunu. Arasına da ben buzlukta böyle iki çeşit çökelim vardı. İkisini de karıştırdım. Siz isterseniz patatesli, kıymalı ya da peynirli yapabilirsiniz.
İçim senle doluyor, ruhum sana alıştı. Tamamlanıyor.
Evet kızlar, şimdi bunları keseceğiz. Büyüklüğü küçüklüğü tamamen size kalmış arkadaşlar. Böyle ikiye bölüyorum.
Annemi çok seviyorum kızlar.
Ales de kızını çok seviyor kızlar. İster yani daha büyük, ister daha küçük yapabilirsiniz. Şekli düpdüzgün olmasına gerek yok.
Senle ben bir hayaller ektim gökyüzüne.
Arkadaşlar dediğim gibi ben böyle eriyen çökelik koyacağım. Siz isterseniz patatesli, isterseniz peynirli, ister kıymalı. Neyle istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Şöyle kızlar. Biraz şöyle içe doğru alın. Şu şekilde. Böyle. Böyle. Aa, misafir geldi arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
E, bu elinden tanıyor bu kim? Azra'nın nişanlısı.
Karadeniz'i yapacağız, yapamıyoruz ya.
Uygulamadan dolayı mı?
Uygulamada şey çıkıyor ya.
Ama yağlı kağıt yok.
Var aşkım.
Sen söz yazıyor mu? Bitirdi mi sözü?
Sözler bitti.
Bakın arkadaşlar, büyük yaparsanız böyle, küçük yaparsanız böyle.
Geliyorum abi aşağıda. Ee, uçaklar belli bir piste kadar çıkabiliyor.
Böyle tepsiye dizdim arkadaşlar. Bu dolduğu zaman da buzluğa koyacağım.
Ondan sonrasını çıkamıyor.
Buzlukta donduğu zaman da poşetleyeceğim.
Anladın mı? Basınç şeyinden.
Ama bir tanesini bu kadar ayıracağım yarın çünkü Berat'la Ali arabayı yaptırmaya götürecekler.
Yani bu içerideki e, şeyden kaynaklı. Ortamın basıncından kaynaklı.
Onlar kahvaltıda yesinler diye onlara pişiririm.
Pilotlar için sıkıntılı.
Pişirdiğim zaman da zaten yine size gösteririm.
Ama insansız şeyleri işte atıyorum sana öndeki şeylerle beraber yükseğe çıkan yukarıdan uçakları indirme projeleri var.
Yarın bu videoya devam ederim. Şimdi iyi geceler diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Dolaptan çıkarttım. Bir on beş yirmi dakika oda sıcaklığında beklettim arkadaşlar. Oda sıcağında beklettikten sonra da fırına atıyorum. Çay suyunu da koydum. Bunlar pişsin, çay olsun. Kahvaltıyı hazırlayayım. Berat'la Ali de kahvaltıyı yapıp Ali'nin arabasında birkaç yapılacak şeyler var. Akşam söylemiştim. Onları yaptırmaya gidecekler. Ben de onların kahvaltısını hazırlayacağım şimdi. Arkadaşlar normal dolapta olduğu için on beş yirmi dakika beklettim. Dondurucuya attığınız zaman dondurucudan üç dört saat önce çıkartmanız gerekiyor. İyice buzunun çözülmesi gerekiyor. Bu bilgiyi de vereyim aklıma gelmişken. Hani o buzluktan normal hazır yufkayla sardığımız börekleri buzlu buzlu atabiliyoruz ama bunu atamıyoruz. Bunu üç dört saat bekletip buzunun çözülmesi gerekiyor. Kızlar fırında böreğimiz pişerken akşam koyduklarım da böyle dondu. Şimdi bunları da artık buzluğa kaldıracağım. Bunlar zeytinli olduğu için yukarı koydum. Aşağıdakiler hep peynirli. Zeytinlerin hepsini şuna koyayım.
Kızlar evde boş vaktiniz olduğu zaman bundan yapın. Koyun, bir misafir gelecek hazır. Ya da kendiniz mesela biz çay, çayın yanında sadece poğaça, çay yiyebiliriz akşam yemeklerinde de. Siz de hani öyle seviyorsanız o şekil yapabilirsiniz. Mesela ben kek de yapıp bir kalıpta kek koyacağım buzluğa. Bir misafir mi geldi? Yanına da bir kısır yapın mesela aniden gelen misafire. Diyelim ki aniden aradılar arkadaşlar. üç dört saat önce bunu çıkaramadınız. Fırını en kısık ayarda açın arkadaşlar, bir beş on dakika içi ısınsın. Isınmış fırını kapatın. Tepsiyi de içine koyun. O zaman buzu çözülür. Ondan sonra da pişirebilirsiniz. Ben öyle yaptığım zamanlar da oluyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Ali zeytinli istediği için onu böyle zeytinli yaptım. Bu şekilde hepsini dolduracağım arkadaşlar. Bakın böyle bazılarını da büyük yaptım. Çünkü bazen Süleyman çayın yanında istiyor. Onu hemen pişireyim diye böyle büyük de çok güzel oluyor. Bu piştiği <laughs> zaman kocaman oluyor arkadaşlar. Şöyle büyükleri de bir tane saklama kabı yapayım. Tamamdır. Bakın arkadaşlar böyle üç kutu oldu. Böyle bir tane zeytinli. Zeytini Azra sevmiyor. Mesela bu zeytiniden ben seviyorum, Ali seviyor, Sülo seviyor. Bundan koyarım. Mesela iki üç tane de Azra'ya bundan ek yaparım. Bir misafir geldiği zaman da kalabalık geliyorlarsa ikisini pişiririm ya böyle karışık pişiririm. Hazır buzluğumda bulunsun arkadaşlar. Kek de yapacağım. Kekimi de koyacağım buzluğa. Normal yufkadan börek de yapacağım. Çünkü buzluktaki bütün hazırlıklarım bitti arkadaşlar. Hiç hazırlığım kalmadı buzlukta. Böyle hazırlık olduğu zaman çok iyi oluyor. Çok rahat oluyor. Ben seviyorum yani hazırımda bir şeyler bulunmasını. Ya da hasta oluyoruz, bir şey oluyor. Çocuklar çıkartıp yiyorlar. Öyle şimdi kahvaltı hazırlayayım arkadaşlar. Börek pişiyor. Bundan kat kat börek de diyorlar. Poğaça da diyorlar. Katmer de diyorlar. Ne demek <laughs> isterseniz artık onu söyleyin.
Kızlar bakın dondurucuyu açtım. Börekleri koyacaktım. Çiğ köfteyi gördüm. Aklıma gelmişken size de göstereyim dedim. Çiğ köfteyi de böyle buzlukta saklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da çıkarın. Buzu çözüldüğü zaman bu da çok da güzel oluyor. Dün yapmıştım ben. Birazını yedik. Böyle biraz da kalınca dedim daha yenmez. Buzluğa attım. Hem ziyan olmamış oluyor. Biraz da dolapta da var. Yemek isterlerse ondan da yerler. Hem ziyan olmamış oluyor hem de bir misafir geldiği zaman dediğim gibi işimizi görüyor ya da canımız çektiği zaman çıkartıp yiyoruz. Evet kızlar, kahvaltım da hazır. Misafirim de geldi. Çok ağır bir misafir. <laughs> Berat da artık bizim evden oldu.
Çok güzel bir kahvaltı.
O yüzden beraber kahvaltı yapacağız şimdi. Onlar sonrası Ali ile gideceğiniz.
Evet.
Ben de yukarı çıkacağım sizle beraber, orada ineceğim.
Olur.
Tamam. <laughs>
<laughs> Tamam.
Böyle işte kahvaltımız kızlar. Ali biraz Berat abisine özenmiş, böyle biraz süslemiş falan buraları.
Nasıl koymuşum ya.
Sever böyle yani, sevdiği kişilere böyle şeyler yapmayı seviyor. Ben de artık burada videomu sonlandırayım. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.